Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
ÇARPINTI İLE GELEN HASTA NASIL DEĞERLENDİRİLİR?
ÇARPINTI şikayetiyle gelen hastalarda ilk olarak elektrokardiyogram görülür. E K G'de ritim bozukluğu varsa anlamlıdır. Ancak E K G sadece o anı gösterdiği için o anda ritim bozukluğu görülmeyebilir. Ayrıca E K G'den bazı yapısal ritim bozuklukları ve nedenleriyle ilgili bilgi de edinilebilir. Hastanın hikaye ve muayenesinden çarpıntının eforla, gıdalarla, sigara, alkol, kafein ve bazı ilaçların kullanımıyla stres faktörleri ilişkisi ve ailevi zeminin olup olmadığı öğrenilebilir. Kan tahlillerinde anemi, enfeksiyon, tiroid bezinin az ya da çok çalışıp çalışmaması, elektrolit dengesizlikleri, ilaç kullanımı, kalp yetmezliği ve kalp krizi gibi çarpıntının zeminindeki olası nedenler tespit edilebilir. Ekokardiyografik görüntüleme ile kalpte büyüme ve kalp yetmezliği, duvar hareket kusuru ve olası koroner arter hastalıkları, kapak hastalıkları, doğuştan kalp hastalıklarının varlığı ve bunlarla ilişkili aritmiler hakkında bilgiler edinilebilir. Efor stres testinde olası ritim bozukluğunun eforla ilişkisi ve koroner arter hastalığına eşlik edip etmediği öğrenilebilir. yirmi dört saat ya da daha uzun süreli elektrokardiyogram kaydı ve ritim takibi yapan ritim holterde ise ritim bozukluğunun varlığı, türü, gün içindeki sıklığı ve seyri, gece gündüz, uyku uyanıklık, günlük aktivitelerle ilişkisi değerlendirilebilir. ÇARPINTI şikayetiyle gelip gerçek ritim bozukluğu tespit edilen hastalarda olası koroner arter hastalığının tanı ve tedavi planlanması için gerektiğinde koroner anjiyografi ile değerlendirilmek de önemlidir.